Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir inceleme ile karşınızdayım. Bugün hemen yanımda görmüş olduğunuz M S I Bravo on beş dizüstü bilgisayar incelemesini yapacağım. Biliyorsunuz M S I hem masa üstünde hem de dizüstünde bilgisayarları olan ve günümüzde birçok farklı ürünle de yine pazarda bulunan bir marka. Bana teste gelen M S I'nin bu Bravo isimli modeli ise ilginç bir özelliğe sahip. Hem ekran kartı hem de işlemcisi A M D tarafından geliştirilmiş. Neden ilginç? Çünkü piyasada bu tarz bir birlikte çok fazla örneği yok. İşlemci A M D olsa ekran kartı farklı olabiliyor. Ekran kartı A M D olsa işlemci farklı olabiliyor. İkisinin aslında beraber olduğu güzel bir örnek olmuş. Ben her zaman yaptığım gibi dış görünümünden bahsetmek istiyorum. Klasik bir oyun bilgisayarı aslında bizleri karşılıyor. Klavye tarafına baktığımızda kırmızı renk aydınlatması var. Sadece tek bir renk var bu arada ama kapatabiliyorsunuz isterseniz. Hatta kademeleri de var. Daha parlak olsun, biraz daha sönük olsun gibi ayarlar yapabiliyorsunuz veya tamamen kapatabiliyorsunuz. Ama tek renk kırmızı. Ben R G B renk severim, niye klavye R G B değil derseniz orasını bilmiyorum ama marka böyle tek renkten ilerlemeye karar vermiş. Tek renk kırmızı. Nümerik tuş takımı da var. Sağ tarafa konumlandırılmış. Birazcık ince açık söylemek gerekirse ama nümerik tuş takımı da var. Yani bu tarz işler yapanlar için hani oyun oynamanın dışında da ben bu bilgisayarda işte bir rakam gireceğim, sürekli bir şeyler girmem gerekiyor derseniz burada bir nümerik tuş takımının olduğunu söyleyeyim. Ön tarafa bakacak olursak burada bir böyle kartal logomuz var. Tam ortasında da kırmızı bir renk var. Böyle değişik, hoş bir tasarım anlayışı var. Burada birazcık parmak izi kalıyor yalnız, onu söyleyeyim. Arka kısmında enteresan bir şey var. Alt kısmında böyle bir petekli bir doku var. Bu doku asimetrik olarak yerleştirilmiş. Biraz büzülmüş bir petekli bir doku var. Bu bana ilginç geldi. Hani bir anlamı var mıdır bilmiyorum ama böyle ilginç bir tasarım var alt kısmında. Ön taraflarına baktığımızda herhangi bir şey yok. Biliyorsunuz bazı oyun bilgisayarında buralarda da girişler çıkışlar olabiliyor. Burada havalandırma çıkışları konulmuş. Önden baktığımızda sağ tarafta çevirecek olursak karşımıza bir tane arkadaşlar Ethernet girişi var. Bir H D M I girişi var. Standart H D M I. Bir tane U S B tip C girişimiz var. Bir tane U S B tip A girişimiz var. Kulaklık mikrofon girişimi, bir de pil resetleme deliği var burada. İlginç bir özellik. Genelde pek olmuyor böyle şeyler. Diğer yüzü çevirdiğimiz zaman ise güç girişimiz burada bulunuyor. İki tane U S B var burada. Tip A, yalnız bir tanesi iki sıfır. Bu arada bunu eleştireceğim. Yani U S B iki sıfır artık olmasın ya dizüstü bilgisayarlarda da. Normal masa üstünde de olmasın bence. Ekran tarafına gelecek olursak yan taraflar oldukça ince tasarlanmış. Üst kısım birazcık daha kalın. En kalın kısım da alt kısım bu arada, M S I'nin yazdığı kısmı. Ve üst kısımda bir de yedi yüz yirmi p'lik bir kameramız var. Bunun dışında bir touchpad'imiz var. Touchpad'imiz ortalama bir büyüklükte. Çok büyük değil, çok küçük de değil. Kullanımı vesairesi de rahat. İsterseniz de kapatabiliyorsunuz bu arada. Bu da güzel bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi gelelim Bravo on beşin teknik özelliklerine. Detaylı bilgileri ben açıklamaya yazdım. Burada biraz genel bilgilerden bahsedeceğim. Notlarıma bakayım. Burada on beş nokta altı inçlik Full H D bir ekranımız var. Ekranın bu arada yüz kırk dört hertz olduğunu söyleyeyim. Yani özellikle de böyle hızlı oyunlar oynarken çok daha iyi bir deneyim yaşamak isterseniz güzel bir ekran seçeneği olmuş. Hertz'in yüksek olması da bu manada çok işe yarıyor. İşlemci tarafına baktığımızda karşımıza A M D Ryzen yedi beş bin sekiz yüz H işlemci çıkıyor. Bu işlemcinin on altı megabayt Level üç cache'i üç nokta iki gigahertz ve dört nokta dört gigahertz aralığında bir hızı bulunuyor. Öte yandan bu bilgisayarda farklı işlemci seçeneklerinin olduğunu da söyleyeyim. İnternete baktığınızda onları da görebilirsiniz. Bana gönderilen sürüm buydu. dört gigabaytlık R X beş bin beş yüz M bir ekran kartımız var. Ekran kartında A M D olduğunu söylemiştim. on altı gigabaytlık D D R dört RAM'imiz var arkadaşlar. Bu arada iki tane RAM yuvası var. Açıp içine de baktım. Bu yuvalara siz işte altmış dört gigabayta kadar RAM koyabiliyorsunuz. Çok gerekli mi? Bence değil. Ama bilginiz olsun. Hani altmış dört istemeyebilirsiniz ama otuz iki yapmak isterseniz iki tane on altı takabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Üzerinde beş yüz on iki gigabaytlık N V M E M iki bir S S D var arkadaşlar. S S D'nin markası Kingston. Ne yazık ki tek bir yuva var. Onu söyleyeyim. Hani beş yüz on iki muhtemelen bir süre sonra yetmeyecektir. Çünkü artık bir oyun bile yükleseniz böyle güzel bir oyun yüz gigabayt yer kaplıyor. E, iki tane yükleseniz iki yüz olacak. İşletim sistemi şudur budur derken zaten yüz gigabayt da onlar yese veya hadi elli gigabayt yesin diyelim. Geri kalıyor iki yüz elli gigabayt. Çok da yüksek bir rakam değil. O bakımdan güncelleme yapmak istediğinizde, yani yükseltme yapmak istediğiniz zaman var olanı çıkartıp yerine bir tane bir terabayt falan takmanız lazım. Wi-Fi altı teknolojisini destekliyor. Bu nedir diye merak edenler olabilir. Wi-Fi beşe göre şu anda kullandığımız A C teknolojisine göre çok daha hızlı bir kablosuz ağ teknolojisi. Hem de gecikmesi biraz daha iyi o manada baktığımızda Wi-Fi beşe göre. Tabii ki bunu kullanabilmek için bulunduğunuz yerdeki işte modemde, router'da vesairede Wi-Fi altı destekliyor olması lazım. Bu da önemli bir bilgi olarak aklınızda dursun. Bağlantılardan biraz bahsedeyim. Az önce söyledim ama e, türlerinden bahsetmemiştim. Bir tane U S B tip C dedik. O U S B üç nokta iki Gen bir olarak geçiyor. İki tane tip A vardı bağlantımız, U S B üç nokta iki. Bir tane de U S B iki sıfır var. Söylediğim gibi o keşke U S B üç sıfır olsaymış diye düşünüyorum. Bir tane de Ethernet bağlantımız var. Bir tane de H D M I dedik. H D M I'miz de arkadaşlar iki sıfır olduğunu söyleyelim. elli üç buçuk watt saat gücünde bir pilimiz var. yüz elli wattlık bir adaptörümüz var. Adaptör de bu arada çok büyük değil. Onu da söyleyeyim. Şöyle bu şekilde bir adaptör var. Çok da büyük değil. yüz elli wattlık bir adaptör. Taşıması vesairesi de rahat olacaktır. iki nokta otuz beş kilogramlık bir ağırlığımız var. Bence böyle bir cihaz için normal bir rakam. Yakın zamana kadar bunlar dört beş kilo oluyordu. Çok şükür bayağı hafiflediklerini söyleyebilirim. Gelelim ürünün fiyatına. On dört bin T L ile yirmi bin T L arasında değişken bir fiyat var. Tabii fiyatlar çok değişiyor. O yüzden bu video izlediğiniz tarihte rakamlar çok daha farklı bir yerde olmuş olabilir. Benim önerim Google'a bakmanız yönünde olur arkadaşlar. Çünkü fiyatlar çok değişiyor. Ben bu videoda on dört dedim ama yarın on beş olabilir, on altı olabilir. yirmi dedim üst rakamı ama yirmi beş olabilir. Onu bilemiyorum. Çünkü bu niye bir aralık veriyorum bu arada onu da söyleyeyim. Fiyatlar donanıma göre değişiyor. Farklı işlemciler, farklı RAM seçenekleri vesaire de olduğunu söyleyeyim. Gelelim M S I Bravo on beşte yaşadığım deneyime. Şimdi arkadaşlar bu tabii ki bir oyun bilgisayarı. Çeşitli testler, sentetik testler vesaire de yaptım. Yaklaşık olarak dört buçuk zorlasanız beş saate ulaşan bir pil ömrü var. Bunu da kendi Windows'un kendi değerlerinden gördüğüm rakamı söylüyorum. beş saatlik bir pil ömrü böyle bir ürün için bence yeterli. Zaten bu cihazı pille kullanmayacaksınız. Yani oyun oynamak için en azından kullanmayacaksınız. Oyunda Kullanmak istiyorsanız zaten adaptörünü takmanız gerekiyor biliyorsunuz. Yoksa ekran kartı devreye girmiyor. O bakımdan hani beş saatlik bir pil ömrü de oyun dışındaki işler için bence yeterli. Performans anlamında baktığımda tabii ki oyunlarda kullandım ben. İlk önce onlardan biraz başlayayım. Mesela M S I'nin şimdi bir tablo göstereceğim. Kendi web sayfasındaki bir rakamlar vardı. Yani şu oyunda şu F P S'yi veriyor, bu oyunda bu F P S'yi veriyor gibisinden. Onların bir kısmını ben de test ettim. Evet, mesela Gears beşte ben denedim. altmış yetmiş F P S civarındaki en yüksek ayarları açtım bu arada. Aldığım değerler altmış yetmiş F P S oldu ki bence iyi bir rakam vermiş oluyor. Bunun dışında Valorant'ta dört yüze kadar çıktığı da zamanlar oldu. Yani peak değerleri, en üst değerleri ama iki yüzü falan çok rahat görüyorsunuz. iki yüz elli üç yüz aralığında bir Valorant'ta da değerler veriyor. Yani oyunlarda bir sıkıntı yok. Tabii ki üzerindeki ekran kartı üst düzey bir ekran kartı değil. Ama üst düzey ekran kartı olduğu zaman da fiyatlar bu ölçekte kalmıyor tabii ki ister istemez. on altı gigabayt RAM iyi. Yani benim önerim bu ürünü alacaksanız on altı gigabayt RAM'li olan sürümünü alın. sekiz gigabaytı da var ama sekiz gigabayt yeterli olmaz diye düşünüyorum. Ya da sekiz gigabayt alırsınız, kendiniz de upgrade yapabilirsiniz. Depolama tarafında beş yüz on iki ile geliyor olması güzel. Hatta daha farklı bir seçenek de görmedim ben. Yani daha düşüğü yok. Hani fiyat düşük olsun diye yapmamış M S I öyle bir şey. Daha yükseğini de görmedim bu arada. Belki varsa da bilemiyorum. İleride çıkarsa da bilmiyorum. beş yüz on iki iyi. Hatta şu anda ekranda onları da koyayım. Bir hız testi de yaptım. Hızları fena değil. Daha hızlısı takılır mı? Yani şart değil bence. Yani zaten M iki S S D olduğu için tabii ki daha iyileri ve daha hızlıları var. Oyun açısından öyle inanılmaz bir fark olacağını düşünmüyorum. Sadece az önce bahsettiğim o belki depolama alanı yetersiz gelecektir bir süre sonra. Belki onun için bir değişiklik gerekebilir ama bence benzer özelliklerde bir şey alıp takarak devam edebilirsiniz. Yani kapasiteyi bir terabayta çıkartıp devam edilebilir diye düşünüyorum. Ekranın yüz kırk dört hertz olmasını beğendim. Özellikle oyunlar için çok önemli bir özellik bu. Ben bugünlerde bir hani bilgisayar veya bir monitör alacaksanız hani en az böyle doksan ve üzeri almanızı ben öneriyorum. Daha güzel ve daha bir hani böyle yumuşak bir deneyim size sunacaktır. Özellikle oyunlarda yenileme değerinin yüksek olması böyle bir fayda sağlamış oluyor. Bunu özellikle dikkatinizi çekiyorum. Bilgisayarın bazı ilginç özellikleri de var. Genelde oyun bilgisayarında pek görülmeyen. Şöyle hemen göstereceğim. Bunu detaylarda da size vereceğim. Ekranı bu şekilde böyle yüz seksen derece yatırılabiliyor. Hani gerek var mı diye düşünecek olursanız belki bazı durumlar için gerek olabilir. Böyle bir özelliği de var. Bu benim hoşuma gitti. Sizin de hoşunuza giderse aklınızda olsun. M S I Bravo on beşte böyle bir özellik bulunuyor. İlginç bir diğer özellik ise nişangah. Biliyorsunuz bazı monitörlerde var bu. Ben bilgisayarda ilk defa gördüm. Hani daha önce gören varsa yorumlara yazabilir arkadaşlar. Alt ok tuşu ve Fine'la, yani function tuşuyla kullandığımız bir özellik var. Bunu açıp kapatabiliyorsunuz. Ekranda yani Windows'da şurada burada her yerde böyle bir daire şeklinde artı çıkıyor. O da hani nereye nişan alacağınızı oyunlarda görmenizi sağlaması açısından bence güzel bir özellik olmuş. Mesela Gears beşte denedim. Birazcık yukarıda kalıyor nişangah. Birçok oyunda da işinize yarar bu. Fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü YouTube'da falan böyle videolar var. Buraya bir kağıt yapıştırıyor, bir şeyler yap, bant yapıştırıyor falan veya çiziyorlar kalemle. Hiç gerek yok. Zaten M S I kendi üzerinde otomatik olarak böyle bir şey koymuş.
Tabii ki bu bir oyun bilgisayarı, kamerasından da muhteşem çözünürlük vesaire beklemiyorum ama yedi yüz yirmi p bir webcam var. O birazcık bence kamera kalitesi kötü kalmış. Ama hani genelde bunu Zoom'da falan kullanacağınız için zaten dört K kamerada olsa çok iyi sonuç vermeyecektir. O bakımdan bence çok da büyük dert değil. Ama böyle en azından bir hani yedi yüz yirmi p yerine bir bin seksen falan olsaydı bence daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Şimdi kamerayla çektiğim bir örnek videoyu izleyelim. İnceleme sonrasında devam edeceğim.
Evet arkadaşlar, izlemekte olduğunuz bu videoyu M S I Bravo on beşin webcam ile kaydediyorum. Hemen şöyle göstermiş olayım. Ekran üzerine takılı bir webcam'imiz var. Böyle kayıt sırasında da ışık yanıp sönüyor. Ofis ortamındayım ve tavanda bir normal standart bir ampul var. Siz de böyle bir ortamda kayıt yaptığınız zaman M S I Bravo on beş üç aşağı beş yukarı bu şekilde bir mikrofon ve görüntü kalitesi sunacak.
Evet, kamera performansını da gördük. İsterseniz şimdi de hoparlör performansından bahsedeyim. Ses kalitesi fena değil. Özellikle de hani böyle bir ürün için bence yeterli olduğunu düşünüyorum. Yaklaşık yetmiş desibellik bir ses maksimum ses tarafında yetmiş yetmiş beşe kadar çıkan bir ses yüksekliği var. Şimdi gelin hep beraber M S I Bravo on beşin hoparlör gücünü ve ses seviyesini bir kontrol edelim.
Şimdi Budapeşte'deki e, gezimiz devam ediyor. Gezi, e, yemek vakti oldu biraz. Arkadaşlarla yemeğe geldik. E, Budapeşte'de söylediğim gibi enteresan bir şey. Klasik bir Avrupa şehri aslında. İşte sessiz, sakin. iki milyon nüfusu var. İstanbul'a göre veya diğer bizim şehirlerimize göre gayet e, sakin bir yer.
Elbette ben sentetik testler de yaptım. P C Mark'ta çeşitli sonuçlar da aldım. Onları da yine ekranda sizlerle paylaşacağım. Yani günlük kullanım için kullanabileceğiniz, oyunlarda da sizi üzmeyecek, yormayacak ve birçok oyunda orta veya yükseğe yakın çözünürlük veya değerlerde veya ayarlarda sizi üzmeyecek derecede bir çözüm olmuş M S I Bravo on beş. Fiyat açısından değerlendirdiğimde on dört ila yirmi bin lira bir fiyatı var. En azından ben bu incelemeyi çektiğim tarihte. Benzerleriyle yakın bir rakam olduğunu düşünüyorum. Şimdi videonun başında da söyledim. Özelliklerini karşılaştırabileceğim çok fazla ürün yok. Çünkü hem işlemcisi hem de ekran kartının A M D olduğu çok fazla çözüm yok. İnşallah da artar diye düşünüyorum. Çünkü A M D bu anlamda oldukça iyi çözümler üretiyor ve M S I'nin Bravo on beşte sunduğu performans da hiç yabana atılır bir performans değil. Günlük işlerinizi görürsünüz, oyun oynarsınız, hatta montaj falan bile yaparsınız. Kurgu vesaire gibi birçok işlerinizi de yine bu bilgisayar üzerinden çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar.
Ben herhangi bir sıkıntı, herhangi bir sorun yaşayacağınızı da düşünmüyorum. Beğendiğim taraflara gelecek olursak ekranın yüz kırk dört hertz olmasını beğendim. Şöyle yüz seksen derece yatıyor olmasını beğendim. Tuşların renk aydınlatmasını falan beğendim ben. R G B çok seven birisi değilim ben. Böyle kırmızı olması güzel olmuş. Kapanması da güzel olmuş. Sunduklarına göre çok ağır değil. Adaptörü de çok büyük değil. O bakımdan onu da beğendiğimi söyleyeyim. Beğenmediğim tarafları ne var diyecek olursanız webcam tarafında yedi yüz yirmi p yerine birazcık Full H D'ye doğru kaysak iyi olurdu. Bu U S B tip A var. Evet, çok güzel. üç tane ama işte iki tanesi üç nokta iki, bir tanesi iki sıfır. O artık iki sıfırlar olmasın diyorum. Sadece M S I için söylemiyorum bunu. Diğer markalarda da duysunlar sesimi. Artık hepsi üç sıfır olsun. Yavaş bağlantılı U S B'ler kullanılmasın. Hem diz üstünde hem de masa üstünde. Beğenmediğim demeyeyim ama hani iki tane üzerinde M iki yuvası olsa daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Ama bu yorum herkes için geçerli olmayabilir. Çünkü herkes belki bu güncellemeye ya da depolama kapasitesini arttırmak gibi bir düşüncesi olmayabilir arkadaşlar. Evet, bir incelemenin daha sonuna geldik arkadaşlar. Sizlerle birlikte bu videoda M S I Bravo on beşin özelliklerini anlatmaya çalıştım. Güzel bir bilgisayar olmuş. Fiyatına göre, sunduklarına göre hem donanım özellikleri hem de çeşitli deneyimleri bence güzel bir noktada olmuş. Oyun da oynadım. Diğer işlerimi de yaptım. Hatta kurgu vesaire gibi işlerde bile kullanılabileceğini düşünüyorum ben. Fiyat performans dengesi iyi olan bir bilgisayar arıyorsanız, ben oyun da oynamak istiyorum diyorsanız bu modelde bir göz atmanızı öneriyorum. Bu ürünle ilgili benim anlatmayı unuttuğum, sizin merak ettiğiniz konular mutlaka vardır. Yorumlarda yazmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Hepsini okuyacağım, hepsini değerlendireceğim. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmanız benim için çok önemli. Çünkü bu tarz incelemelerin devam etmesi için abone sayımın belli bir rakamın üzerine çıkmış olması gerekiyor. Bu konuda desteklerinizi rica ediyorum. Beni aynı zamanda Instagram, Twitter, Facebook ve TikTok gibi sosyal mecra ağlarından da takip etmeyi unutmayın. Oralarda da çok güzel, özellikle dikey video tarafında çok güzel içeriklerim var. Girin bakın, bulun beni, takip edin. Sosyal medyada beni takip etmek isteyenler için de açıklama kısmında linklerim var. Oraya da tek bir tıkla bana abone olabilirsiniz ve takip edebilirsiniz. Farklı bir incelemede görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.